Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi ala dini İslam vel iman ve ala kulli şeyin ve kulli hal. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Bismillahirrahmanirrahim. Vel tekun minkum ümmetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murune bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulâike humul muflihûn. Sadakallahul azîm. Sohbetimiz hidayet veya mehdiyet ve irşat konusu inşallah olacaktır. Hidayet veya mehdiyet konusunu birkaç videoda işlemiştik, söylemiştik. Fakat önemine binaen hidayet ve mehdiyeti irşat görevini yeniden açıklama zorunluluğu hissettik. Hidayet veya mehdiyet Allah'a ulaşma, Allah'a vasıl olma, Rabbimize ulaşma, vasıl olma, erme anlamındadır hidayet. Ulaşma yolu. İrşad ise hidayete ulaşmış kişi doğru yola ulaşma hali, doğru, doğru yola erme, Allah'a ulaşma hali anlamındadır.
Hidayet, Kur'an'daki anlamıyla Rabbimiz Fatiha suresinde İhdina sırat-ı müstakim diyor, buyuruyor. Ya Rabbi bizi doğru yola, sırat-ı müstakime hidayet ile ulaştır, eriştir. Bu anlamda bir de Allah'a ulaşma, erişme, vasıl olma anlamında hidayet vardır. Bu dünyadaki müm- mümkündür. Hatta Yunus suresi Yunus yedi ve on birde dünyadayken ölmeden önce kulun, insanın, Müslümanın Allah'a ulaşması, vasıl olması, ermesi mümkündür. Bu ayet-i kerimeye göre e, Yunus yedi ve on birde kulun, insanın dünyadayken ölmeden önce Allah'a ulaşmasına delildir bu ayet-i kerime. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne lâ yercûne liqâena ve radû bil hayâtid dünya. Bize ulaşmayı, bize dönmeyi, bize dönmeye, ulaşmaya ümitleri olmayan, inançları olmayan ve dünya hayatına razı olanlar burada yeriliyor. Bu ayet-i kerimeye göre dünyadayken Allah'a ulaşmak, vasıl olmak mümkündür. Bu ayet buna delildir. İnnellezîne lâ yercûne likâena, bize dönmeyi, ulaşmayı, vasıl olmayı ümit etmeyenler, inanmayanlar ve radû bil hayâti dünya ve dünya hayatına razı olanlar ve tmânnû bihâ ve onunla mutmain olanlar, mutlu olmaya çalışanlar, işte onlar diyor Cenab-ı Hak ateş ehlidir, cehennem ehlidir. Mehdiyet konusu hidayete geliyor. Yani hidayet dönemi, hidayet devri anlamındadır. Mehdiyet ile Mehdi karıştırılmamalı. Mehdiyet ayrı, Mehdi ayrıdır. Biz de Mehdiyeti göreceğiz fakat Mehdi değiliz.
Mehdi'de görevli olmak ayrıdır. Mehdi olan, gerçek Mehdi olan Allah ve Kur'an ayrıdır. Ve kimse Mehdi olduğunu ilan etmesin. Mehdi Allah'tır, Kur'an'dır. Fakat Mehdi'de görevli kişiler vardır. Biz de Mehdi'de görevliyiz ama Mehdi değiliz. Bunu böyle bilelim. Ve Mehdiyette herkesin görev olması lazım. İrşat olması için, irşat görevinin, sisteminin yürümesi için herkes Mehdi'ye hizmet etmesi lazım. Bu anlamda bütün müminleri bu Mehdiyet sistemine hizmet etmeye davet ediyoruz. İhdina sırat-ı müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakima, doğru yola, raşid yola, Kur'an yoluna hidayet eyle, ulaştır anlamında dünyadayken Rabbimize ulaşmak, Rabbimize vasıl olmak da mümkündür. Buna çalışalım. İrşada ehil olalım. Mehdi'ye hizmet yapalım. Diyeceklerim bu kadar. Bu sohbet videolarını, bu sohbetlerimizi, sohbetleri paylaşalım, paylaşalım, yorumlar yapalım. Bir de ücretsiz abone olalım, birbirini uyaralım. Tebliğ ve irşadın yükselmesi için, hidayetin ve mehdiyetin gelişmesi için, güçlenmesi için yorumlarınızı bekliyoruz. Ücretsiz abone olalım, birbirini destekleyelim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.